İyi günler örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce roba çalışmasını yapıp bitirdiğimiz karnabahar yeleğin beden çalışmasını yapacağız bugün. Kol ayrımını yaptıktan sonra arka ve ön için ayırdığımız ilmekleri birleştirme zamanı geldi. Bunun için kol altına ilmek atmamız gerekiyor. Ve burada yapmamız gereken, dikkat etmemiz gereken şey şu. Burada bir desenimiz var ve desen beden boyunca takip edecek. Dolayısıyla desenlerin beden örgüsünü yaparken birbirini takip etmesi gerekiyor. Yarım kalan desenlerimizi tamamlamamız gerek. Bir de ekstradan arttırdığımız ilmeklerle bedene genişlik sağlamak için burada bir arttırma noktası daha fazladan üretmemiz gerek. Bununla ilgili ilmek sayılarını hesaplayacağız şimdi. Bu noktadaki desenimiz kola ayrım yapıldığı için yarım kalmıştı zaten. Haraşolu kısımda bizim 8 adet ikisi bir araya alınmış ilmeğe ihtiyacımız var. Yani 8 çarpı 2 16 tane ilmeğimiz olması gerekiyor burada. Hemen şimdi burada ben sayma işlemi yapıyorum. Artırma noktamdan sonra 1, 2, 3 tane 2 bir araya alınmış, yani 3 tane eksiltme işlemi var. Bu tarafta da 2 tane eksiltme işlemimiz var. Toplam 5 tane eksiltme işlemi oldu. 3 tane eksiltme işlemimiz eksik. 3 çarpı 2 6 ilmek yapar. Eksi 6 ilmeğimiz şu deseni tamamlamak için gerekli. Bir de artırma noktası ilave edeceğiz buraya. Onun için gerekli olan ilmek sayısı da şu orta noktanın sağında 4 ilmek, Orta noktanın solunda 4 ilmek, 8 ilmek de burada eksiğimiz var. Dolayısıyla 8 artı 6, 14 ilmek yapar. Şimdi bu 14 ilmeği atarak ön ve arka birleşimini yaptım. Aynı işlemi diğer kolda da yaptım. Artık beden örgümüze devam edebiliriz. Ben aynı örneği devam ettireceğim yeleğimizde. Ancak burada yeleğimizi devam ederken haraşolu bir pervaz çalışması yaptığımız için beden deseni de sarktığı için ön kısımda bir kasma oluyor. Bu kasmayı önlemek için bazı teknik çalışmalar var. Onu göstereceğim size. Ayrıca ilik çalışmalarımıza da devam ediyoruz. Kenar düzgünlüğü, ön pervazın kasmaması için neler yapacağız? Onu hep birlikte göreceğiz. Ayrıca buradaki desenimizi de oluşturacağız şu anda. Artık desenimiz şu şekilde devam edecek. 6 tane ters örgü pervazımız için devam ediyoruz zaten. Roba kısmında desenimizde artırma işlemleri yapmıştık ve dolayısıyla her sırada farklı ilmek sayıları oluşmuştu. Bedende artık böyle bir şey olmayacak. Her sırada aynı şekilde devam edeceğiz desenimize. Şimdi artırma noktamızda 4 tane artırma yapacağız üzerine sararak. 1 düz örgü, 2 düz örgü, 3 düz örgü, 4 düz örgü. Şimdi de eksiltme noktamızda burada artırmış olduğumuz ilmekleri eksilteceğiz ki artırma olmasın. 2 ilmek bir araya alarak ters örgü şeklinde eksiltme yapıyoruz. Bu eksiltmelerden 8 tane olacak.
8 eksiltmeden sonra bir düz, üzerine sar, düz, üzerine sar, düz. Yine üzerine sararak 4 tane artırma yapacağız orta noktaya gelene kadar. Orta noktanın diğer kısmını da yine 4 tane üzerine sararak arttırma işlemi yapacağız. 1 düz örgü, 2 düz örgü, 3 düz örgü, 4 düz örgü. Şimdi yine 8 tane eksiltme işlemi 2 bir araya alarak ve artırma noktasındaki 4 tane artırmamızı yapacağız sağda ve solda. Önce bir düz örgü eksiltmeden sonra üzerine sararak arttırma 1, 2, 3, 4. Sol tarafta da 4 tane. Bu artırma noktasını kol altına ilave etmiş olduk. Bir desen fazladan ilave ettik ve bedenimizi genişlettik. Bu tür yuvarlak roba çalışmalarında mutlaka kol altında fazladan ilmek yapmanız gerekiyor. Çünkü beden çok dar oluyor aksi halde. Diğer kare robalarda belki böyle bir şey yapmadan da devam edebilirsiniz. Ama bu tür çalışmalarda ben bunu mutlak görüyorum. Bir de tabii eğer isterseniz bu deseni sadece roba kısmında bırakarak bedeni haroşo, yani tümü önde ve arkada ters örgü, şurada gördüğünüz örgüdür haroşo. Bütün bedeni bu şekilde de devam edebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir durum. Ama ben bütün yeleğin bedenini robadan başlayarak bu desenle devam ettireceğim. Yine eksiltmelerimizi yapacağız şimdi iki bir araya alarak.
Evet, yine 8 eksiltme yaptım. Ve böylece desenimiz tamamlanmış oldu. Yine arttırma noktasına geldiğimde orta ilmeğin sağında 4, solunda da 4 tane artırma yapacağım. Düz ilmekle başlıyorum. Düz ilmekten sonra 4 tane arttırma, 2, 3 ve 4. Orta noktadan sonra da 4 tane arttırma, 4 ve yine 8 tane 2 ilmek bir araya alarak eksiltme. Desenimiz bundan ibaret. Bütün bedeni bu şekilde istediğimiz uzunluğa ulaşana kadar örmeye devam edeceğiz. Evet, kol kesmesini ve beden ayrımını yaptıktan sonra örnek dizilimine aynen devam ederek istediğim uzunluğa ulaştığında ben örgümü bitirdim. Son 3 sırayı tıpkı kolda çalışma yaptığım gibi 3 sıra haroşa örgüyle finalledim. Gördüğünüz gibi çok güzel dilimli bir yelek ortaya çıktı. Kolda da aynı çalışmayı yapmıştık. Ve bu modelin kendi doğasından kaynaklanan kol altında doğal bir kol evi oyuntusu oluştu. Bu da benim çok sevdiğim ve çok tercih ettiğim bir şekil. Desen dilimli bir desen olduğu için burada doğal bir kol oyuntusu oluştu. Fazladan attığım ilmeklerden dolayı.
Şimdi benim size söylemek istediğim asıl püf noktası şudur. Pervazını haroşa yaptığımız örgülerde eğer bedendeki desenimiz ajurlu, yani üzerine sarmalı, artırmalı, delikli veya düz örgü içeren bir desense pervaz kısmında kasma olacaktır. Bu kasmayı önlemek için pervaz örgümüzü yaparken 6-7 sırada bir ekstra bir sıra örerek sonra örgüme devam ettim. Buna özellikle özen göstermeniz lazım. Aksi halde şöyle bir kasma olacaktır. Beden sarkacaktır. Bunu önlemek için bir sıra fazladan örüyorum. Geri dönerek pervaz kısmında sonra örgüme devam ediyorum. Bunu desene göre istediğiniz sıklıkta yapabilirsiniz. Ben bu çalışmada 7 sırada bir yaptım ve yeterli oldu bana göre. Kol altına şimdi değişik bir çalışma yapacağım. Kol altı böyle çok çirkin ve pis duruyor. Kol ucundaki haroşa örgümü buraya devam ederek tamamladım. Bakın böyle hem daha derli toplu hem de daha temiz oldu. Şimdi diğer kol altı çalışmasını da birlikte yapalım. İlmek çıkartacağım bedenden ve sonra 3 sıra haroşa örerek kolumdaki haroşa ile birleştireceğim. Her sıraya karşılık gelecek şekilde ilmek çıkarma işlemi yapıyorum.
Toplam 27 tane ilmek çıkardım. Ve şimdi 3 sıra haroşa öreceğim. Ama haroşa örgümü örerken de kol örgüsüne sabitleyerek burada doğal bir dikiş ortamı yaratacağım. Böylece bir bütünlük sağlayacak. Şurada hemen göstereyim, bakın. Şimdi arka yüzde düz örgüyle başlıyorum. Haroşa öreceğim. Ön yüze düz olarak çıkacak. Ters örgü örüyorum. Ön yüzde toplam 3 sıra görünür olacak. Ön yüze geçtiğim zaman yine ters örgüyle devam edeceğim. Ancak koldan bir ilmek alıp bitirdiğim koldan bir ilmek çıkartıp birleştirme yapacağım. Onu buraya şişime takıyorum. İlmek haline getirip şimdi ikisini birlikte eksilterek birleşme yapıyorum. Ve ters örgü olarak devam ediyorum. Arka sırada bu birleştirme işlemini yapmıyoruz. Sadece ön yüzde yapıyoruz. Evet, son ilmeği örmeden önce yine kolumdan bir adet ilmek çıkartıyorum. Son ilmekle birlikte ikisini bir araya alarak örüyorum.
Arka yüzde yine ters örgü olarak devam ediyorum. Sırayı bitirip ön yüze geçtiğimde yine koldan bir adet ilmek oluşturup şişime takıyorum. Ve ilk ilmekle beraber ikisini bir araya alarak eksiltme yapıp örüyorum ters örgü biçiminde. Ve yine sırama devam ediyorum. Bu ön yüzde ikinci sıram. Eksiltme işlemini bir de sıra sonunda yapacağız. Aslında eksiltme derken montaj işlemi için eksiltme yapıyorum. Başka bir amaçla yapmıyorum. Son ilmeğe geldiğimde son ilmeği örmüyorum. Ve koldan yine bir ilmek alarak son ilmekle ikisini birlikte eksiltme yaparak sabitliyorum. Son kez arkadan bir sıra daha örüyorum. Ön yüze geçtiğimde artık bitireceğim örgümü. Ve bitirme sırama geldim. İki sıra haroşa görünüyor şu anda. Bitirme sırasında haroşa yapacağım için görünürde 3 sıra olacak. Son olarak bir ilmek alıyorum. Koldan şişime takıyorum ve örgümü bitirmeye başlıyorum. 2 ilmek bir araya alarak eksiltme yapıyorum. Bütün ilmeklerim bitene kadar bunu tekrarlıyorum.
Yeleğimi bitirdiğime göre şimdi bu yeleğin aynı deseninden bir Lora şapkası çalışması yapacağım. Eğer yapmak isterseniz siz de beni izlemeye devam edin. Ve takipte kalın. Sürekli yeni videolar, yeni modeller paylaşacağım. Ve lütfen abone olmayı unutmayın ki yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Yeni video yüklediğim zaman size bildirim gelir. Böylece hiçbir yeniliği kaçırmamış olursunuz. Evet, şu anda bitmek üzere. Evet, şu anda yeleğimiz bitti. Gördüğünüz gibi çok temiz bir kol altı çalışması oldu. Hem de dikişsiz, iğnesiz birleştirme yapmış olduk. Bunu da sizle paylaşmış bulundum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka örgülerde görüşmek dileğiyle. Takipte kalın, sevgiyle kalın.